Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu videom daha önceki videolarım gibi ÖTV muafiyeti, engelli hakları vesaire şeklinde değil. Bu video biraz daha kişisel ve daha çok arkadaşlar benim de içerisinde bulunduğum SMA hastalarını ilgilendiren bir video. Bunu videonun başında sizlerle paylaşıyorum ki hani hep gönderdiğim, hep paylaştığım videolar gibi algılamayın bunu. Bu biraz daha SMA hastaları hakkında bir video olacak arkadaşlar. Hem farkındalık oluşturması açısından hem de SMA'nın biliyorsunuz 6-7 yıl öncesine kadar tedavisi yoktu ama şu anda tedavisi ve tedavi yöntemleri olan bir hastalık haline geldi. Bu noktada da bazı ilaçlar var arkadaşlar. Bunları kullananlar noktasında baktığımız zaman böyle paylaşım yapan, video içerik üreten Türkiye'de kimseyi göremedim. Yurt dışında birkaç arkadaş var. Onları gördüm ama Türkiye'de göremediğim için ben de bir SMA hastası olarak sizlere arkadaşlar öncelikle hastalıkla ilgili biraz bilgi vereceğim. Daha sonra tedavi yöntemleri ve benim tedavi yöntemimle alakalı bilgi vereceğim. Ve bu videom arkadaşlar seri şeklinde işte ilacı kullanıyorum, 3 ay geçti, 6 ay geçti gibi zaman zaman sizlere böyle videolar paylaşacağım bir seri olacak. Tabii ki burada net bir şu anda ilaç kullandıktan sonra bir veri size paylaşamayacağım. Çünkü çok yeni, bir 5-10 gün oldu kullanalı. Bu nedenle bu videomuz ilk başlangıç videosu. Bunu da şimdi bilgisini vereyim ve birazcık açıklamaya başlayayım. Spinal müsküler atrofi hastalığı arkadaşlar nörolojik bir hastalık. Kas oluşumunu engelleyen, yani kas oluşumunda biliyorsunuz vücudumuzun ürettiği proteinler sayesinde kas oluşumu oluyor ve bizim hastalığımızda maalesef ki bu protein üretilemiyor. Bu nedenle de kaslarımız zayıf ve zayıflıyor gün geçtikçe de. Bu da işte SMA hastalığının kısa ve özet bir tanımı diyebilirim sizlere. Zaten birçoğu arkadaşımız da bilir SMA hastalığını. Biliyorsunuz televizyonlarda birçok işte küçük çocuklar çıkıyor arkadaşlar, işte yardım kampanyaları vesaire diye böyle denk gelmişsinizdir SMA hastalığına.
Ben de SMA hastasıyım. Bir de bu SMA hastalığının versiyonları var. Yani şöyle anlatmak gerekirse tipleri var arkadaşlar. Bir en ağır, iki biraz daha hafif, üç daha hafif gibi giden bir skalası var. Ters orantılı. Ben mesela sma tip 2 hastasıyım arkadaşlar. Ve <clears throat> bundan 6-7 yıl önce bir ilaç çıkmıştı. İsmi spinraza arkadaşlar. Bu direkt BOS'tan, yani BOS dediğimiz omurilik sıvısından bize verilerek bu proteinlerin vücudumuzda oluşması sağlanıyordu. Ben ve birçok kişi bu şekilde ilacı almakta zorlandı. Çünkü bizim hastalığımızda skolyoz oluyor arkadaşlar devamlı oturmaktan. Skolyoz dediğimizde vücutta anatomik eğrilik, omuriliğimizde eğrilikler oluyor. Ve bununla ilgili ameliyat olduğumuzda işte platinler vesaire o ilacı ben alıp kullanamamıştım omurilik sıvısından. Ama kullanan arkadaşlarımız var hali hazırda. Ortalamada bir 5-6 yıldır, 6 yılı da geçmiştir hatta kullanıyorlardır. Devamında arkadaşlar bunlar kullanamadığı için bir tane daha ilaç geliştirildi. Bu da Evrysdi markasının, yani marka demeyeyim, ilaç firmasının Risdiplam etken maddeli ilacı. Bu ağız yoluyla alınan bir ilaç ve SMA'lılar bu proteinlerin oluşması için vücutta ve kas kütlesinin korunması, devamında kas kütlesinin artması için bir ilaç oluşturuldu. Tabii ki bunu almak, başvurmak, yurt dışından gelen bir ilaç, çok da pahalı bir ilaç. Biraz zor arkadaşlar. Birçok prosedürü var. İşte Türkiye İlaç Kurumu olsun, ondan sonra birçok kurum işbirliğiyle çalışarak birbirinden böyle şey yaparak, destek alarak bu ilaç getirtiliyor. Süreçte kısaca anlatmam gerekirse şu şekilde işliyor. Arkadaşlar burada biraz hani uzuyor sohbet ama tabii ki bu videomuz SMA hastaları ve kullanılan tedavi yöntemleriyle alakalı olduğu için bu süreçler çok önemli. Çünkü daha başvurmamış birçok arkadaşımız var. Başvuracak birçok arkadaşımız var. Bu nedenle de bu bilgilendirmeleri yapmayı kendime borç biliyorum arkadaşlar. Öncelikle <clears throat> belli başlı hastanelerde nöroloji bölümü var biliyorsunuz. Anabilim dalı nöroloji olanlara gidip başvuruyoruz. İşte bu ilacı almak istiyoruz falan. Genelde takipli olduğumuz hastaneleri tercih etmeliyiz ki daha kolay ilerlesin süreç. Çünkü birçok Eğer ki takipli değilsek birçok doktordan görüş alması gerekiyor ve hepsinden ayrı ayrı randevu, ayrı ayrı muayene olmamız gerekiyor ve bu süreçte bayağı bir uzuyor ve bunlar kısa bir sürede yapılmak zorunda ki bu ilaca başvurabilelim. Bu nedenle takipli olduğumuz, devamlı gittiğimiz hastanelere gidersek daha rahat çözebiliriz. Bunu söylemek istiyorum. Devamında nörolojiye gidiyoruz. Bizden yani benden istenen sadece Hammersmith raporu istendi arkadaşlar. O da fizik tedaviden alabileceğimiz işte hareketlerimizde ki işte nasıl diyeyim, kolunu ne kadar oynatabiliyorsun, bacağını ne kadar oynatabiliyorsun, boynunu tutabiliyor musun vesaire gibi bir skor olan değerlendirme diyelim. Bunu istedi benden. Gittim işte onu raporu aldım. Ondan sonra arkadaşlar ilaç raporu yazıldı nöroloji bölümünde. 3 tane doktorun imzası ile düzenlenen bir ilaç raporu var. İlaç raporunun maddeleri çok önemli arkadaşlar. Bu konuda işte hastane doktorunuz zaten çoğu bilgilidir. Biliyordur, rapor bilimi var hastanelerin. Onlar genelde biliyor ama eksik olursa ufak bir eksiklik bile, ufak bir yanlışlık bile ilacı alamamanıza neden oluyor. İlaca red veriyorlar. Daha sonra tekrar rapor yazılıyor. Tekrar başvuruyorsunuz gibi bir süreç. Biraz yoğun, yıpratıcı bir süreç arkadaşlar. Ben de bu süreçlerin hepsinden geçtim. Bu konular hakkında da yani detaylı bilgi almak isterseniz veya takıldığınız yerlerde bana ulaşıp hiç çekinmeden istediğiniz şekilde soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda elimden geldiğince yardımcı olacağım herkese. Neyse daha fazla uzatmadan ilaç raporu yazılıyor. Sonra biz E-Devlet üzerinden yurt dışından ilaca başvuruyoruz. Ve ilaç işte ortalama 5-10 günde geliyor arkadaşlar. Daha sonra sizi hastaneden arıyorlar. Gelin ilacınız hazır diye sonra size anlatıyorlar nasıl kullanacağınızı. İlacı alıyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Günlük bir kere sıvı şekilde bir şırıngası var. Onunla ağız yoluyla aldığımız bir ilaç. Şimdi bu videoyu izleyen SMA'lı arkadaşlar şunu da soracaktır. Çünkü bizim grubumuz var ve birçok başka platformlarda da hangi SMA'lıyla konuşsam ilacı aldın mı? Aldım. İşte etkisi var mı? Nasıl hissediyorsun? Fark oldu mu? Vesaire gibi soru gelecek aklına muhtemelen. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Ben kendim için konuşayım öncelikle. Ya benim için çok bir değişiklik olmadı. Kaslarımda, hareketlerimde vesaire ama Bilmiyorum etkisi var mıdır, yok mudur, net bir şey söyleyemiyorum. Çünkü daha 10 gün oldu ilacı alalı. Bu dediğim gibi birinci videomuz. Bundan 3 ay sonra bakalım ne diyeceğiz. Daha sonraki süreçte ne diyeceğiz. Bunlara hepsini tek tek sizinle paylaşacağım. Ama ilk 10 gün için şunu söyleyebilirim. İnsanların bir enerjisi vardır ya arkadaşlar. Yani mesela günlük sabah kalkarsınız. İşte işe, ben çalışıyorum vardı. İşe gidersiniz. İşte enerjiniz ne diyeyim saat 7-8 gibi ya işte biraz uzanayım, şunu yapayım vesaire biter. Hani azalır ya. Burada bir artış hissettim diyebilirim. Yani enerjim daha fazla gibi geliyor bana. Tabii ki bu 10 günde değişecek bir şey mi? 10 günde etki eder mi, etmez mi? Bu noktada net bir şey söyleyemiyorum. Hayır, başka etkiler de olabilir, psikolojik de olabilir bu. Ama benim hissettiğim 10 günlük süreçteki ilk izlenimim enerjimde ufak bir tık arttı diyebilirim. Onu söyleyebilirim arkadaşlar merak edenler için. Devamında ilacı kullanmaya devam ediyorum. Bakalım inşallah faydası olur bana ve diğer SMA'lı hastalara diyorum arkadaşlar. Risdiplam videosu bu şekilde. Sizlerle böyle bir içerik paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenirsiniz ve takip edersiniz. Diğer arkadaşların da erişmesi için, yani SMA hastası olan arkadaşların da en azından takip edecekleri bir arkadaşları, bir kardeşleri, bir tanıdıkları olması için de bu videoyu onlara da gönderirseniz memnun olurum. Buradaki amacım arkadaşlar sadece kendi deneyimlerimi paylaşarak bir veri oluşturmak. Çünkü araştırıyorum, bakıyorum. Ben de böyle bir şey olsun keşke bundan önceki ilaçta da, yani Spinraza'dan, bu omurilikten alınan ilaçta da böyle bir keşke video olsa, izlesem faydası oldu mu, olmadı mı görmek isterdim ama birçoğunda arkadaşlar işte dediğim gibi yabancılarda var, Türklerde yok. Yabancılarda da böyle devamlılığı olan pek yok arkadaşlar. İşte bir video atmış, 3-5 ay atmamış, sonra bir yıl sonra bir video atmış gibi. Yani ben de sistematik bir bu konu hakkında konuşan pek bir kişi göremediğim için bu açıyı bu şekilde kapatmak istedim. Umarım faydalı olur. Ben böyle çok uzun zaman bekletmeyeceğim tabii. En fazla 3'er aylık periyotlarda bu SMA hastalığıyla alakalı, yani tedavisiyle alakalı sizleri bilgilendireceğim. Böyle sohbet, muhabbet şeklinde videolarım olacak sizlerle arkadaşlar. Siz de destek olmak için kanala abone olmayı, Yorumlarınız varsa yorum yapmayı ve diğer SMA'lı arkadaşlarımıza ulaşmamız için de videoyu onlarla paylaşmanızı sizlerden istiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.